Sevgili kovalar, Plüton kendi burcunuzda sizi küllerinizden yeniden doğuruyor. Eskiyi yıkıyor, kentsel dönüşüm gibi bir tane vuruyor. Artık sana hizmet etmeyen ne varsa ilişki, iş hayatı hepsi bitiyor. Neticesinde bu hafta çok güçlü başlıyorsun. Parasal anlamda, finansal anlamda güzel kazançlar sosyal çevreden, gruplardan, iş hayatından var ve 1 Ekim itibariyle artık spotlar üzerinde Ay Kova'da, çünkü daha ön planda olacağın bir zaman ve gökyüzündeki 2 Ekim'deki göksel kombinasyonlar biraz ilişkilerle ilgili flashback yapmanı, eski yaraları tekrardan deşmene vesile, mümkün mertebe böyle zamanlarda sevgili dostlar, ister kova ol, ister başka bir burç ol, eski sevgilini hatırladın, atıyorum bir müzik dinledin, eski aklına geldi, kalbin için acıdı, sevgini gönder. En güzeli sevginin o şifalı frekansını, sevgini gönder, yolunu açık etsin de ve sen en yüce şeklinde sevgini gönderdiğin için en güzel şekilde sana kat be kat daha iyi bir enerji geri gelecektir. Ve unutma ki birisi seni düşünüyorsa, yani birisi senin aklına düştüyse sen onun tarafından düşünülüyorsundur. Çünkü evrende böyle bir enerji var. Hani derler ya, aa tam seni düşünüyordum, sen beni aradın. İşte bazen de o kişi o seni düşünür ama eli telefona gidemez. Bu böyledir. Boş verin. Düşünen de arayan da bir, aramayan da bir, selam olsun deyin, Allah yolunu açık etsin deyin ve devam edin. Efendim, sabit yıldızın etkisi Peacock seni daha ön plana çıkaracak. Dikkatleri çekeceksin. O halde motton ne olsun bu kova? Artık evinden falan çık, harekete geç, eyleme geç. Parlıyorum ve sahnedeyim olsun. Mars'ın akrepte olduğunu tekrar hatırlatırım. Eylem zamanı, kariyerin için eyleme geçeceksin sevgili kovalar. Çok konuştum senin için artık. Lütfen bir like alırım yani. Bir de abone ol. Sen değil mi?
Evet, hakkınız hocam. Bir de Esma'yı söylerseniz.
Aa, Esma bence burada parlamayla ilgili bir esma olacağı için ya hak, hak ol, hak, hak etsin, değil mi? Parlamayı hak etsin. İçindeki hakkaniyet çıksın ortaya, eylemle çıkar ama.